Hünkârım. Yüce Rabbimiz bize bir mucize bahşettiler hünkârım.
Ben Hürrem. Dedim ki ben oyum. Sultan Süleyman'ın cariyesi, nikahlı karısı, beş evladının anası Hürrem. Ben Hürrem. Bana bu zulmü, bu işkenceyi reva gören kim? Bu bir günahsa işleyen kim? Düşmanlarım mı? Yoksa kendi karanlık sırlarım, suçlarım mı asıl düşmanım? Bir imtihan mı bu? Arınmak ve küllerimden yeniden doğmak için bir fırsat mı? Ben Hürrem. Gözlerimle yüreğimi karartan ölü havadan çıkınca Sultan Süleyman'ı, canımın padişahını görünce yeniden yaşama sevinci doldu bakışlarıma. Her türlü korkuyu bir kenara bıraktım. Zaten ıslanmış olan bir daha ıslanamaz Hürrem. Zaten yanmış olan bir daha yanamaz.
Kalbinde yanan ateşi avuçlarının içine al. Hıncınla vura vura demirden bir yumruk yap. Öfkenin, nefretin yayında ger ve bir ok gibi düşmanlarının kalbine sapla. Sonsuza dek yanmaları için.
Hürrem.
Süleyman.